Bıkmadan arıyorlar üst üste. Bir annem arıyor, bir ablam arıyor. Şimdi yine ablam.
Kapat telefonunu.
Kapatamıyorum da.
Aç konuş o zaman.
Ne söyleyeceklerini biliyorum. Üf, bitsin bu kabus.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Yine arkamdan melanet mi okuyorsun? Yazıklar olsun.
Cevriye Hanım, çok rica ediyorum bugün benimle uğraşmayın.
Ay benim seninle uğraştığım yok kızım. Sen kendi kendinle kavga ediyorsun. Ay aldığın ilaçlar mı ters tepiyor ne? Bir an önce ne olacaksa olsun da hepimiz rahat edelim.
Ah!
Aa, selamın kavlen ne bağırıyorsun? Deli. Ama bunun doğurduğu çocuktan da hayır gelmez. Safi sinir bir şey olur çıkar Allah korusun.
Aç şu telefonu. Aç da hırsımı senden alayım.
Hey!
Sakın sen açma.
Nazlı arıyor.
Aç bakalım ne diyor. Leyla müsait değil de.
Alo.
Merhaba, ben Nazlı. Leyla ile konuşabilir miyim acaba?
Leyla şu an müsait değil. Bugün de işe gelmeyecek.
Öyle mi?
İhsan Bey'le konuştum ben.
İyi değil mi?
Tabii. Tabii gayet iyi ama şu an meşgul.
Anladım. Annesi sürekli burayı arıyor da merak etmiş, bir arasın lütfen.
Peki, söylerim.
Hoşça kalın.
Ne diyor?
Annen arıyormuş şirketi.
Allah o Ferhunde'nin cezasını versin. Duramadı biraz daha. Duramadı. Bende de ne şans var Allah kahretsin.
Kolay gelsin.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dışarıda toplantıdaydım. Burada olduğunu söylediler. Seni görüp öyle gideyim dedim odama.
İyi yaptınız. Yavaş yavaş yerleşiyorum işte.
Çok güzel. İzmir nasıldı?
İyiydi. Otursanıza.
Annen yerleşti mi?
Evet. Birlikte yerleştirdik.
Levent Tuncel'in düğün daveti nasıldı?
Fena değil, sade bir davetti.
Allah mesut etsin. Bakın size ne göstereceğim. Bu ikiliye dikkat.
Oğuz'la Leyla mı?
Evet. Taze haber. İzmir dönüşü havaalanında toslaştım kendileriyle.
Yine beraber mi bunlar?
Evet.
Aptal kız. Ee, seni görünce ne yaptılar?
Görmediler. Ama benim onları gördüğümden haberleri var. Çektiğim fotoğrafı yolladım Leyla'ya.
Sen de az değilsin Ferhunde. Ne uğraşıyorsun?
Leyla benimle uğraşıyordu. Tencere dibin kara ayağını denk al demek istedim.
Sonunda Ceyda kapının önüne kondu demek ki.
Ya bir de o var değil mi? Acaba haberi var mı?
Aman sakın bize bulaştırma.
Yok canım. Zaten haberi var galiba. Leyla'nın ailesine bile o söylemiş olabilir.
Onların da mı haberi var?
Evet. Benden biliyorlar ama kesinlikle ben söylemedim. Yemin ederim. Ceyda hırslanıp söylemiş olabilir. Nasıl söyledi ben de çok merak ediyorum.
Hiç ilgilenmiyorum. Tavsiyemi dinle, sen de uğraşma.
Peki.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Al kardeş, buyur.
Sağ olun.
Hayırlı işler, iyi günler.
Teşekkürler. Usta.
Buyurun.
Bir tane verir misin?
Bir tane mi?
Hı hı.
Buyurun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Efendim.
Telefonumu açtın, teşekkür ederim.
Ne istiyorsun?
Leyla olanları benden biliyor. Ama yemin ederim bu sefer suçum yok benim. Ben yollamadım fotoğrafı. Oğuz'la Leyla da tehdit edip duruyorlar beni. Bela olmasınlar başıma.
Bak annemin üstüne yemin ederim ben kimseye bir şey söylemedim.
Neyi söylemedin?
Bilmiyor musun?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Çıldırtacak mısın beni? Ne oldu söyle.
Bilmiyorsan ben söylemem. Leyla'yı ara ona sor.
Ferhunde. Yine ne karıştırıyorsun?
Yok bir şey. Vallahi yok.
Boş musunuz?
Buyurun.
Maslak.
Tabii.
Acilde dedi.
Evet.
Aa, bak bak orada. Mithat Bey. Nerede?
Yengem sakin ol. Sakin ol.
İçeride mi? Nerede? Ne oldu?
Gel. Gel gel otur. Bir otur şuraya. Otur anlatacağım. Otur. Otur. Bak. Patron yürürken fenalaşmış, yığılmış. İyi şimdi. İyi iyi korkma. Doktorlar yanında.
Kalp krizi mi?
Beyin kanaması. O...
Allah'ım. Nerede şimdi?
Otur. Otur güzel yengem. Otur. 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 Şimdi Doppler mopler çekildi. Ameliyata gerek yokmuş çok şükür. Ben de biraz önce öğrendim. Orada artık ne olduysa ilaçla onu kontrol etmeye çalışıyorlarmış. Ee, sokmuyorlar yanına. Benim babama da iki kere oldu. Hiçbir şey olmadı. Sonra tuttu, trafik kazasından gitti.
Ah.
Ee, e, bir bardak su vereyim mi yengem?
Nerede olmuş?
Yakın. Üsküdar'da. Nereye gittiyse artık. Ev mi arıyordu oralarda acaba nedir?
Ah, Leyla'nın iş yerine mi gitti acaba? O da meydanda yok. Leyla'ya bir şey oldu değil mi?
E, y- y-
Ona bir şey oldu. Babası da öğrendi.
e, yok canım.
Yığıldı kaldı. Allah aşkına söyleyin kızıma bir şey mi oldu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.